Salgını bir eğitim fırsatına çevirerek Beylikdüzü'nden tüm Türkiye'yi kapsayan bir uzaktan eğitim hareketi başlatıyoruz. Dünyanın önde gelen online eğitim platformu Coursera ilk kez bir belediye ile bizim belediyemizle işbirliği yapıyor. Bu sayede dünyanın önde gelen üniversiteleriyle şirketlerinin verdiği 3800 farklı kursa ülkemizden 50 bin kişinin ücretsiz erişimini sağlayıp eğitime 10 milyon dolarlık katkı yapacağız. Öğrenciler bölümlerine, çalışanlar ise mesleklerine veya ilgi duydukları alanlara dair eğitim alabilecekler. Kurs sonunda sertifikalarıyla beraber özgeçmişlerini dünyadaki 2400 firmayla paylaşacağız. Bu salgın çevrim içi eğitimin önemini bir daha ortaya koyarken meslek sahibi olmak veya becerilerini geliştirmek isteyen insanlarımıza nitelikli eğitim imkanı sağlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Aydınlık yarınların inşası için özveriyle çalışmayı sürdüreceğiz.